Tüm bayanların sekiz Mart günü, evet.
Bayan değil, kadın.
Tüm kadın bayanların sekiz Mart'ını kutlarım. Unutmamalıyız ki onlar çiçek gibi.
Çiçek babandır bir kere.
Bu vesileyle babamın da Kadınlar Günü'nü kutlarım. Unutmamalıyız ki kadınlarımızın yetiştirdiği çocuklarla bu dünya
Çocuk yapmak zorunda değiliz.
çocuk yapmasalar da onların yetiştirdikleri,
Ay sana ne be, yaparım yapmam, benim bedenim benim kararım, sana ne?
evet, önemli olan çalışan, üreten ve
Ha yani ev hanımları üretmiyor mu? Bunu mu demek istiyorsun yani?
yo onlar da üretiyor. Niye öyle? Ben öyle demek istemiyorum ki. Çalışan ev hanımı olsun, üreten fark etmez. Sosyal hayatta, sanatta, sporda, sağlıkta ve her yerde.
Trafikte niye demedin?
O diyecektim, trafikte diyecektim.
Ha? Kötü mü araba kullan? Bunu mu demek istiyorsun?
Abla vallahi kutlamak istiyorum. Kötü bir niyetim yok ki ya.
Abla mı? Bırak, kapat, kutlama. Geri zekalı ya.